Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben söylerim. Yani inşallah tutar bu video. Mars'a mı gittik lan? Ne oluyor oğlum? Mars'ta mıyız? Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Yok bu değil. Bu. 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 Yok bu. Hayır. Dur bakayım ne oluyor? Kaç par... Oha! Ben bayağı gelişmişim lan. Allahu Ekber! Hoppa bismillah. Aa! Hop buradan olmayacak. Anana nereye çarpıyor lan? Hop. Vurdum. Evet. %100. Bence bu olur. Hı hı. Ne oluyor lan? <gasps> Gökyüzüne. Bu. Oğlum niye arkaya gidiyor bu? Burası çok kötü olmuş. Allahu Ekber. Olmayacak, olmayacak arkadaşlar, bilmiyordum. Hop. Bu da olmayacak. Ben profesyonelim ya. Bu da olmayacak. Ama bu olacak. Bakın arkadaşlar. Biliyorum ben. Biliyorum. Böyle bizim bu da olacak. Biliyorum. Bence bu açılır artık, değil mi? Açılır. Açılmaz mı? Vallahi mı? Bana bir sinir bastı sanki. Ne yapayım?
Çık şunu. Çıksana lan. Çık çık. Bitti. Çıkacak. Çıktı. Hayır, ben senin gibi oyunda tamam. Oyun çok kötü olmuş. Çık şuraya. <laughs> Oyun çok kötü olmuş resmen ya. Şuna atlanamıyor bile. Oyun çok kötü. Baksana. Oğlum bir yavaş lan. Ben ne yaptım bu oyunu? Ben bu oyunu ilk mi açtım? Tamam. Tamam tamam. Nasıl çıkılmıyor? Çıkılsa zaten şaşarım. Oy! Oyun çok kötü olmuş ya. Oyun çok kötü olmuş ya. Burada nasıl atıyorum ben? Çok saçma ya. Hop yüzde. Oyun benimle vallahi dalga geçiyor. Yemin ediyorum dalga geçiyor. Oyun laftan anlamaz. Bir bakıma gitmesi lazım oyunun. Oyun! Olmayacak. Hop! Bu da olmayacak. Olacak olacak. Parkur yapılmaz. Vallahi yapılmaz. Ay ben senin gibi Timothy. Timothy. Nikoti. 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 Nikoti atabilirsin yavrum. Sabah akşam patates. Sabah akşam patates. Perşembe olmaz ki. <laughs> Allahu Ekber. Max. Hop, bu da olmayacak. Ben biliyorum ki. Max. Lütfen ol artık. Bak.
%100 olmayacak. Keşke yapabilsem. Hop. Bu da olmayacak. Ya niye olmuyor? Bak oyunun sıkıntısı ne acaba? Niye? Size diyor de. Nasıl bu kadar hızlı gidiyor lan? Bizimki de niye gitmiyor bu? Oluyor mu derken olmadı. Olmuyorsun niye? Olmuyorsun niye? Gökten aşağı düşme lütfen ya. Şuradan mı atayım? Oyunun sıkıntısı ne? Ne? Oyun vallahi çok kötü olmuş. <laughs> Ya niye olmuyor niye? Sinirim alt üst oldu artık. Videomuz bu kadar değil. Hayır. Ben vallahi gittim artık. Uçuyorum niye? Oğlum bu ne lan? Bu oyun artık pastırmasından çıkmıyor. 90'lık kaçıncı? 2 milyon. Bundan bir tane açayım o zaman. Açsana. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ne? Rabbit. Yani Rabbit çekebilirim ben. Neyi satayım? Ha? Ha? Sat. Yes. Ya bu Rabbit. <laughs> Buradan çeksek ne olur ki? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.